Herkeslere selamlar, selam millet, nasılsınız, nasıl gidiyor? Bugün yine Karekök Soru Bankası'ndan yani görünce yıldızladığım bir soru. Çünkü neden? Yani bence bilinmesi gerekiyor. Yani bilinmesi gerekiyor derken sonuçta bu soruya bakıyorsunuz şimdi. Bize F1 vermiş, F80'i soruyor. Ne yapacağımız belli. 1 koyacağız, F2'yi bulacağız. 2 koyacağız, F3'ü bulacağız. Ama şu ifadeye baksana, değil mi? Yani ömrün yetmez onu <laughs> hesaplamaya. O yüzden tabii ki burada böyle soruyla bakışmayacağız. Soruyla bakışmayacağız. Ne yapacağız? Elimizi harekete geçirelim. Fx artı 1 eşittir. Bu ne? X çarpı x artı 1. Aa, güzel. O zaman ben bunu ne yapabilirim? X artı 1 ve x eksi 1 şeklinde parçalarını ayırabilirim, değil mi? Evet. <laughs> X eksi 1'miş. <laughs> X şeklinde. Burada hemen şey metodu yapın. Belki ileride daha karmaşık ifadeler için daha kolay olacak. Daha yararlı olacaktır sizin için. X için parmağınızı koyun köküne 0. Demek ki buraya da 0 koyun. Yani 1 bölü 1 çıktı. Burası 1'miş. Bunun videosu var. The Cover Up Method diye geçiyor. Yani benim kanalda var. Prime Newtons kanalından izlemiştim ben onu ilk. Herhalde ilk oradan izlemiştim ya. Mustafa Yağcı Heaviside Method diye anlatıyor onu. Onlardan da izleyebilirsiniz. Tabii ki onlardan izlemeniz hatta daha iyi olur benim için. Çünkü ben işin ehli değilim ki yani. Şimdi diğer tarafı hesaplayalım. X artı 1 parmağını kapat köküne eksi 1. Burada x yerine eksi 1 yaz. Ne geldi? 1 bölü eksi 1 eksi 1. O zaman ben ne elde ettim? Fx eksi f x artı 1 eşittir neymiş? 1 bölü x eksi 1 bölü x artı 1. O zaman mesela burada fx fonksiyonunu tek bir kuralı olduğu için şu şekilde tanımlayabilirim. 1 bölü x. Öyleyse artık f80'i mi soruyor? Evet, bu şekilde tanımlayamam çünkü <laughs> burada hata yaptım. Neden? Neden? Aa, bakın çok güzel hata yaptım bu arada. Burada hata yaptım, çok güzel oldu. Tamam. Bu şimdi bu denklemi sağlıyor. Ama bunu sağlamıyor, değil mi? Çünkü neden? Burada artı a gibi bir sabit sayı varsa burada da artı a gibi bir sabit sayı var. Bunlar birbirini götürüyor. Şimdi ben o sabit sayıyı kullanacağım.
F1 eşittir 79 bölü 80. Normalde buradan sırayla tek tek yazarak da yapabilirsiniz. Teleskopik toplam geliyor zaten gördüğünüz üzere. Yani teleskopik toplam şudur. 1 eksi 2 artı 2 eksi 3 artı 3 eksi 4 nokta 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 diye giden şeydir. Yani ardışık elemanlar sürekli birbirini götürüyor. Burada öyle de yapabilirsiniz. Ben öyle yapmadım. Farklılık olsun. F1 eşittir 79 bölü 80'miş. 1 koyduk. 1. O zaman bu nedir? Eksi 1 bölü 80 değil mi? Eksi 1 bölü 80. 1 koyduk çünkü. 79 bölü 80 yaptı. O zaman F80 nedir? Yani 0. <laughs> Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. The Cover Up metot bakmayı unutmayın bence. Çok güzel bir metottur. Yararlıdır. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.